Merhaba, ben İlker. Kocaeli Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Video mülakata kategori 2'den katılmayı düşündüm. Çünkü bu kategorinin bana daha çok hitap ettiğini, bölüme daha çok hitap ettiğinin kanısındayım. Ve bu düşüncede şöyle bir soruna çözüm getirmek istedim. Yaşlardaki düşmeye bağlı kazalar, bu kazalar sonucu oluşan kırıklar, iyileşmeyen kırıklardan kaynaklı da ölümler. Günümüz dünyasında gelişmekte olan ülkelerin refah seviyesi daha çok arttığı için <coughs> buna bağlı olarak yaşlı nüfusu da epey bir artmakta ve düşme riski, düşme dediğimiz olay yaşlarda ciddi bir problem çünkü kemiğin iyileşmesi, kalça kemiğinin iyileşmesi çok zor bir olay. Hani çünkü vücut yaşlandıkça sıkıntı yaratan bir olay. O yüzden bunun için düşme risk analiz sistemi yapmayı düşündüm. Bu sistem iki şekilde çalışacak. Birincisi telefonlarımızdaki ivme ölçer ve jiroskopu kullanarak veri çeken bir uygulama veyahut da basıncı duyarlı bir ayakkabı tabanlı akıllı bir şekilde. Bunlar veriyi çekerek sisteme yükleyecekler. Sürekli veri aldıkları için de sistem sürekli aktif şekilde olacak ve kullanıcıyı 7/24 izleme şansımız olacak. Nasıl çalışacak? Aldığı veriyi sistem kendi içerisinde benim öğrettiğim yapay zeka sistem veriyi alıp bunu analiz edip belli bir risk oranına göre sınıflandıracak. Risk sınırının üstünde olmasına göre birinci derece aile yakınlarına ve doktoruna mesaj gönderecek risk grubundadır diye. Ve bunun sayesinde de hasta olay gerçekleşmeden, düşme olmadan doktor ve çevresi bilinçlendiği için bu kazanın önüne geçebilmiş olacağız. Benim düşüncem bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.